Almanca'da Weihnachten diye bilinen ve Hristiyan alemi için en kutsal günler olarak da tanımlanan Noel dönemi son günlerin en kitlesel toplumsal yakınlaşma ve bir eylem günü olarak da adlandırılıyor. Hristiyan dünyasının önemli dini geleneğine göre Avrupa ülkeleri ışıl ışıl bir görüntü veriyor şu günlerde ve kurulan Noel pazarları kitlelerin buluşma ve kaynaşma odağı olarak da öne çıkıyor. Kentlerin otantik ve tarihi merkezlerinde konuşlanan Noel pazarları her ne kadar dini etkinlik diye tanımlansa bile yine de ticaret artan ölçüde ağırlığını son yıllarda hissettiriyor. Noel pazarlarında dini ritüellerden çok gastronomi başta olmak üzere tüketime dayalı satış kulübeleri adeta birbiriyle yarışıyor. Bu arada kış mevsiminin de kendini göstermesi üzerine sıcak şarap kültürü en çok ilgi gören noktalardan birisi diyebiliriz. Ayrıca Noel çerezleri, hamur ürünleri ve ille de bölgesel kültürden örnekleri içeren hediyelik eşya ve takı satış kulübeleri de önemli bir gelir kaynağı sağlıyor. Kilise çevreleri Noel geleneğinin böylesi ticari bir araca dönüştürmesine pek sıcak yanaşmıyor. Ancak yine de bir ay süreyle bu kutsal günün adının sürekli anılıyor olması ve Noel gecesini hazırlık bağlamında göz yumulan önemli bir fırsat olarak da değerlendiriliyor. Yayınımızı Avrupa ülkeleri dışından, örneğin Türkiye'den izleyenler için özetleyecek olursak şöyle bir bilgi yolculuğuna da birlikte çıkabiliriz.
Noel günlerinin en önemlisi tabii ki 24 Aralık Pazar günü olarak biliniyor ve Hazreti İsa'nın işte bugün de doğduğuna inanılıyor. Yani Hristiyan dünyası Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlamış oluyor. 24 Kasım Pazar gününü izleyen iki gün ise yani 25 ve 26 Aralık Pazartesi ve Salı günleri de yine doğum gününün anısına tatil ilan ediliyor ve kilise ayinlerinin yanı sıra elbette aile ziyaretleri de işte bu üç güne yayılıyor, sığdırılıyor. Noel öncesi 4 pazar günü ise Advent dediğimiz yine kutsal günlerden sayılıyor ve özellikle dini etkinlikler, kutlamalar, ayinlere işte bu günlerde de ayrı bir önem veriliyor. Ancak az önce de belirttiğimiz gibi büyük kentlerdeki geleneksel Noel pazarları ise ticaretin yoğun olduğu bir anlayışla bir ay süreyle geceli gündüzlü hizmet veriyor ve özellikle akşam saatleri ve geç saatlere kadar kimi kentlerde bu panayır yerleri çok ilgi topluyor ve büyük kalabalıklarda oluşabiliyor. Türkiye'de genelde yanlış bir algı ile 31 Aralık yer yer Silvester veya Noel diye algılansa bile Hristiyan alemi için en önemli gece az önce de vurguladığımız gibi 24 Aralık Pazar günü oluyor. Batı dünyası 31 Aralık akşamını ise sadece bir yıl dönüşümü ve eğlence fırsatı olarak da kabul ediyor. Çam geleneği ise bu süreçte kendini en çok koruyan bir gelenek olarak yerini ve anlamını da sürdürüyor. Tarihte şehir meydanlarındaki çam ağaçlarına yoksullar için yiyecekler bırakılırken günümüzde artık oturma odalarına kadar giren bu çam kültürü aile içinde 24 Aralık gecesi hediye sürprizleri içinde güzel ve sıcak bir mekan niteliği taşıyor. Noel pazarları Avrupa ülkelerini yurt edinmiş Türk toplumu içinde yer yer bir gezinti ve eğlence mekanı da olabiliyor. Bu arada Noel günlerinde birkaç yıl üst üste yaşanan kanlı terör olaylarının yarattığı toplumsal korkunun bu sene büyük ölçüde aşıldığı da gözden kaçmıyor. Buna rağmen Noel pazarları çevresinde ve oraya uzanan yollarda, güzergahta halk pek hissetmese bile önemli güvenlik tedbirleri de gözden kaçmıyor.
Dileğimiz tabii ki terörün olmadığı, insanların biri birini kaynaştıran böylesi önemli bir geleneğin de bu yıl huzur içinde geçmesidir diyoruz. İşte bu bağlamda Hristiyan aleminin bu en kutsal günü olan 24 Aralık Noel gecesine doğru ilerlerken huzur, barış ve toplumsal mutluluk temenni ediyoruz.